Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sese duyarlı led nasıl yapılır onu öğreteceğim. Öncelikle bir tane amfimizin veya bir hoparlör çıkışımızın olması lazım. Bir tane amfimiz veya illa amfi oluyor da yani hoparlör çıkışına, amfiye ulaşamıyorsak hoparlör çıkışına ulaşmamız lazım. Hoparlöre giden yollardan işte ek almamız falan lazım. Bu tabi kullanıcıya göre, ulaştığı yere göre değişir. Bir adet de LED'e ihtiyacımız var. Çünkü LED yakacağız. Şimdi elimde şöyle gördüğünüz gibi şöyle netlesin, 12 volt bir LED mevcut. Ben de bu amfiyi arkadaşlar 24 volt bir güç kaynağıyla besleyeceğim. Normalde böyle olmaması lazım. İşte ne kadar voltaj veriyorsanız o kadar voltluk bir led kullanmanız gerek. Yarı yarıya oluyor. Çünkü stereo bir amfi voltajı ikiye bölüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle ledimizin çıkışından şöyle kabloyla iki tane çıkış alacağım. Artılar kırmızı, eksiler siyah olmak üzere çıkış aldım. Şimdi bunları da amfimize bağlayacağım. Kırmızıyı artı yere bağladım gördüğünüz gibi. Siyahı da eksiye bağlayacağım. Şöyle bağladım. Şimdi amfimizin güç kablosundan gelen, güç kaynağından gelen kablosunu takayım. Bir dakika ya, olmamış.
Artıyı bağladım. Şimdi sıra ekside. Evet, eksiyi de bağladım. Ama hala çalışmıyor. Şimdi fişimizi de takalım. Evet. Fişimi taktım. Amfimiz gördüğünüz üzere LED'i yandı. Evet, LED'imiz de bağlıydı. Şimdi şöyle bir amfimize giriş vereceğim. Bu kablonun diğer ucu, şöyle göstereyim size. AUX. Bir tane telefona taktım. Şöyle bir tane şarkı açtım. Şu an amfiye hiçbir hoparlör bağlı değil. O halde bile son seste şey çıkıyor amfiden. Küçük sesler alabiliyorum. Şöyle şurada voltaj arttırma potansiyometremiz var. Oradan arttırdım. Bir dakika, ledlerimiz tam oturmamış. Eksiği diğer tarafa bağlasam sıkıntı olmaz. Evet. Şöyle sesi biraz kısayım. Ortamda fazla ışık var. Arka planda. Onları bir kısayım. Evet, telefondan şarkıyı açtığımız zaman şuradan ayarlayayım sesi. Ne kadar ayarlarsak o kadar yanıyor. Biraz kısayım şöyle.
Son seste arkadaşlar sanki şarkıyla çalmıyormuş gibi o kadar ses var ki yani tam voltajı alıyor. Tabi bir de hoparlöre bağlı olduğu zaman asıl animasyonu o zaman yapar. Şu an bu videoyu gece çektiğim için hoparlörü açamıyorum. Sabahleyin hoparlörle birlikte takar, videosunu sonuna doğru eklerim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi yaptığımız şey amfimizin hoparlör çıkışlarından birer tane ek alıp şöyle ledimize bağladık. Gördüğünüz gibi hala biraz yanıyor, biraz kıstım çünkü. Şöyle güç kaynağımızı da çekelim. Evet, elektrik çektiğim halde hala biraz daha deşarj olmadı. Şöyle ledimizi de çıkartalım. Sökelim şimdi her şeyi. Şöyle bir düzelteyim etrafı. Elektriğimizi de sökelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugün size sese duyarlı led'i nasıl yaparız onu göstermeye çalıştım. Şöyle ışıklarımı açayım arkadan. Sese duyarlı led nasıl olur? Onun videosunu çektim arkadaşlar. Umarım siz de yapıp eğlencesini tadabilirsiniz. Evinizde, arabanızda da olur. Her yerde olur arkadaşlar. Elinizde bir adet 12 volt veya 5 volt da bir led olur. Onun da voltajını az verirseniz ona göre yanar. Lediniz yanmaz yani. Yanmaz derken bozulmaz anlamında yanmaz. Çalışır çok güzel. Voltajını az verin. 5 volttan az verin. 5 volttan fazla olduğu zaman duman çıkma, alev çıkma anlamında yanar. Evet, gördünüz. Herkes amfiden bir led çıkışı alamaz. Ama siz hoparlörünüzün girişinden de bir kablo yardımıyla LED'e bağlarsanız hoparlör sese duyarlı led olmuş olur arkadaşlar. Aslında çok basit.
Bunlar sadece hoparlör ve amfi ile çalışır. Ama sizin sesinize göre çalışmaz. Onun da ayrı bir devreleri, modülleri var. Ben size kolay, ucuz olan yöntemini gösterdim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bu sefer LED'i taktım. Bu sefer sesleri birlikte çalıştıracağım. Şimdi şarkımızı açalım tekrardan. Şu an sesleri gene sona aldım. Bu sağ taraftaki hoparlörümüzün ses ayarı.
Time is barely on our side.
Gördüğünüz gibi
I don't wanna waste what's
bu kısık ayarda kalacak. Şuradan LED'imizin ayarını da sona alacağız. Gördüğünüz gibi hoparlörden ses gelmezken bile çalışıyor. Şimdi biraz da hoparlöre vereceğiz ses.
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Telefondan
Finding life along the way, melodies we haven't played. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
Buradan ayarları kendinize göre yapabilirsiniz. Yüksek seste de led az yanabilir. Ses yokken de çok yanabilir yani. Kendi ayarınıza bağlı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, LED'in de testini yaptık. Bu sayede siz de kolaylıkla led, sese duyarlı led yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sese duyarlı led nasıl yapılır onu inceledik, onu gösterdim size. İnşallah siz de evinizde, arabanızda, her yerde yapabilirsiniz. Böyle videoların devamını görmek istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Bay bay.
Yapmam hiç öylesine, duymadım böylesine. Kalıyor gölgesinde, küçücük gövdesiyle. Kafam hep en güzeli, uçuyorum gökyüzüne.